Herkese yeniden merhaba. Bugün uzun zamandır beklenen çanta modeliyle geldim. Hemen başlayalım. Öncelikle eni otuz, boyu yirmi beş santimlik bir parça kumaş kesiyorum. Daha sonra üst kısımlardan gördüğünüz gibi iki santim içeri giriyorum. Daha sonra cetvelimi alıp bu işaretlediğim yerden aşağıdaki köşe kısmından birleştiriyorum. Bu aşamada ben pistole cetvel kullanıyorum ama evinizde olmayabilir. Orada herhangi bir yuvarlak bir şey kullanabilirsiniz ya da elinizle çizebilirsiniz. O kısmı kestim. Diğer kısmı da kesiyorum. Şimdi diğer kısmın kopyası olması için bu şekilde katlıyorum. Ve bu fazlalık kısmı yukarıdakine göre kesiyorum. Bu parçadan ön ve arka olarak iki parça olacak. Kestiğimiz parçayı kumaşın üzerine koyarak ikinci parçayı da kesebilirsiniz. Daha sonra böyle bir kumaşımız var. Eni on sekiz, boyu yüz otuz santim. Burada biraz kısa gözüküyor. Ben ikiye katladım kameraya sığmadığı için. Aynı şekilde astar da kestim burada. Ve on iki on iki santim küçük bir parça da kesiyorum. Daha sonra kullanacağız onu. Yine burada astar kesimi yapıyorum. Ben astarımın rengini beyaz seçtim. Krem seçersem belki ayırt edemeyebilirsiniz dışıyla birlikte. Burada yine iki adet astar kesiyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra cep olarak kullanabileceğimiz bir parça daha kesiyoruz. Astar kumaştan kesiyoruz. Eni yirmi beş, boyu kırk beş santim olacak şekilde kestikten sonra bu şekilde kullanacağız cep olarak. Burada parçaları gösteriyorum. Krem rengi gördüğünüz çantanın dış kumaşı, beyaz olan da çantanın astar kumaşı. Tüm parçalar burada ve ekrana yazdım. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Şimdi bu uzun olan dış kumaş parçayı alıyoruz, açıyoruz ve orta kısmını belirleyebilmek için bu kenarlardan çıt atıyoruz. Ufak bir çıt gördüğünüz gibi. Aynı işlemi ikiye katlayarak ortasını bulup e, ön ve arka parçalarda da yapıyoruz. Bu çıtları tam orta noktaları bulmak için yapıyoruz. Daha sonra bu iki çıtı üst üste getirerek iğneliyorum gördüğünüz gibi. Ve bu kısmı dikmeye başlıyorum. Makineye bu şekilde kumaşı oturtuyorum. Üst parçayı tutarak çevire çevire gördüğünüz gibi dikiyorum. Burada bir tık zor gibi gözükebilir ama o an yaparken gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Sağ tarafı diktim. Aynı şekilde sol tarafı da dikiyorum. Bu kez uzun parça üste geliyor. Yani e, az önceki yuvarlak kısım alta denk geliyor. Bu şekilde çevirerek yine aynı şekilde dikebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi çantamın bir kısmı oluştu hemen hemen. Diğer parçamı alıyorum. Yine bu çıtları iki orta çıtı birleştiriyorum ve az önceki mantıkla dikmeye başlıyorum. İki tarafı diktikten sonra bu köşe noktalarının daha rahat dönmesi için dikişi kesmeden böyle çıtlar atıyorum. Astara geçiyorum. Burada cepten başlıyorum. Yukarıdan üçer santim indikten sonra cebimi bu kısma yerleştiriyorum. Tam cebi koyduğum yerden itibaren iki santim aşağı iniyorum. İşaret aldığım bu iki noktayı birleştiriyorum. Kenarlarda hafif boşluk bırakıyorum. Daha sonra bu çizdiğim çizgiden aşağıya bir buçuk santim daha inip çizgi çiziyorum. Bu kısmı da birleştirip kenarları da birleştiriyorum ve bu gördüğünüz kısmı dikiyorum. Çizdiğim çizgilerin tam üzerinden dikiyorum. Bu kısım size biraz zor gelebilir, anlamayabilirsiniz ama yaparken çok daha rahat anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tam üzerinden diktim. Makası elime alıyorum, ortasından çıtlatıp bu şekilde ortasını ve kenarlarını kesiyorum. Köşeleri üçgen şekilde kesiyorum. Bu boşluktan uzun olan parçayı, yani cep olan parçayı çeviriyorum. Bu kısmın daha düzgün durması için bu haldeyken bir çima dikiş çekiyorum, yani ince bir dikiş. Tam etrafından çok ince bir dikiş çekiyorum. Bu şekilde tam oturuyor. Daha sonra alttaki parçayı alıp uzun kısmı yukarı ile birleştiriyorum. Daha sonra alt parçayı, yani oval çanta kumaşını dikmemeye özen göstererek bu şekilde sadece cep kısmını dikiyorum. Bakın alttaki kumaşı alta çektim. Onu da dikmemek için. Ve bu şekilde bu parçamız oluştu. Gördüğünüz gibi elin büyüklüğünde bir cebimiz var. Şimdi aynı az önceki mantıkla uzun olan parçanın orta kısmıyla ön parçamızın orta kısmını birleştiriyoruz. Çıtlardan birleştiriyoruz. Bu gösterdiğim iki çıt bizim orta noktalarımız. Ve bunu yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştirdikten sonra az önceki mantıkla dikiyorum.
Bu kısmı az önce gösterdiğim için hızlandırdım. Astarımız oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yüzüne çeviriyoruz. Şimdi diğer parçamızı alıyoruz. Diğer parçamız tersken astarımız düzken bunları birbirinin içine katıyoruz. Birbirinin içine ekledikten sonra bu dikişler üst üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve direkt buradan orta kısımdan dikmeye başlıyoruz. Şimdilik bu gösterdiğim kısma diktim. Şimdi diğer yarısını dikiyorum. Böyle dikmemin amacı diğer türlü en baştan diktiğimde bir yamukluk olabilir. Dikiş kısımlarının üst üste gelmesi için ortadan başlayıp sağa, ortadan başlayıp sola doğru dikiyorum. Şimdi diğer tarafa geçtim. Diğer tarafta bu kısım açıkta kalacak şekilde kenarlardan dikiyorum. O kısmın açıkta kalmasının sebebi oradan yüzüne çevireceğiz. Bakın bu kısmı es geçip hafif ilerisinden başlıyorum. O kısımdan astarımızı ve çantamızı yüzüne çeviriyoruz.
Çevirdikten sonraki görüntü bu şekilde oluyor. Sonra beyaz kısmı yani astarı bu şekilde çantanın içine alıyoruz. Başta çok fazla kaba bir görüntü oluyor. Çok dağınık bir görüntü. Ama kenarlardan diktiğimizde, yani çime dikişini yaptığımızda çantamız e, gayet toparlanıyor. Bu e, köşe kısımlarını, çantayla astarın birleştiği kısmı düzenleyip dikiyoruz. Çok ince bir dikiş. Aynı şekilde diğer tarafı da düzenleyip dikiyorum. Çantamız neredeyse tamamlandı ve bu minik parçaya geçiyorum. Kenarlarını iki kere katlayıp bu gösterdiğim yerden dikiyorum. Bir tarafını diktikten sonra karşı tarafını da aynı şekilde dikiyorum. İki taraf dikildikten sonra yüzü yüzüne gelecek şekilde temiz tarafları katlayıp dikiyorum. Bu diktiğimiz minik parçayı yüzüne çeviriyoruz. Daha sonra çantamızın sap olarak kullanacağımız kısmını hafif vurarak, yani o diktiğimiz parçayı koyabilecek şekilde ayarladıktan sonra içine geçiriyoruz. Hafif aşağı indiriyoruz. Üst kısmını dikeceğimiz için bu şekilde açıyoruz. Astarlar yüzü yüzüne değil, krem renk olan kumaş, yani dış kumaşımızı yüzü yüzüne gelecek şekilde çeviriyoruz ve bu kısımdan dikiyoruz. Diktikten sonra fazlalık kısmı kesiyorum. Diktiğimiz kısmı içe doğru çeviriyoruz. Çevirirken böyle onu saklayacak şekilde çevirin. O minik parçayı da üzerine çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve çantamız oluştu. Ütüsünü yaptıktan sonra görünümü bu şekilde. Benim çok fazla yapıp sattığım ve kullandığım bir model. Umarım sizin de işinize yarar. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone, abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.